Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den aldığım e, aloe vera bitkisini böyle saksı değişimini yaptım. Ben bunu BİM'den aldım, getirdim, buraya koydum. Hiçbir şekilde sulama falan yapmadım. Çünkü bir bulunduğu ortama alışmasını istedim. E, eğer sizler de yeni bitki alacaksanız böyle marketlerde aktüel ürün olarak gelen e, herhangi bir çiçek de olabilir. Ama aloe veralar biraz daha narin bitkiler oluyor. Böyle küçük bir kutuda satılıyordu. Aldım, getirdim, eve koydum. Hiçbir şekilde sulama falan yapmadım. Ama kutusunun kendisine göre küçük olduğunu biliyordum. Hani ortamına alışsın diye karışmadım. Bugün e, güzel bir toprakla hafif kum karışımı ve ben bu toprağa daha önce yumurta kabukları da koymuştum. Ve e, böyle meyve atıklarını bir suya koymuştum. Meyve kabuklarını. O suyla sulamıştım. Şimdi bugün aloe vera'nın saksı değişimini yaptım. Bu şekilde bir çubukla şöyle alt dalları, aslında saksıdayken şu dalları saksının içindeydi. Onun için değişim yaptım. Yoksa ya hiçbir şekilde değişim yapmayı düşünmüyordum. Şöyle iki tane çürümüş, şu tarafta da vardı. O çıktı ama şu çürümüş yaprak çıkmadı. Şöyle bir tane çubukla aloe vera'mın şöyle topraklarını kökünden biraz temizliyorum. Çünkü şuraları toprağa değ-, değince biz aloe vera'mızı suladığımız zaman bu toprakları çürüyecek. Aloe vera'yı sularken kendisine değmeme, değmemesine dikkat edin çünkü çürür. Çünkü suyu sevmeyen bir bitki. Bitki değişimini yaptıktan sonra hafif bir sulama yaptım. Çünkü toprak çok kuruydu. Şimdi sizlerle ben bunun aşamasını ay ay hafta hafta söyleyeceğim. Eğer siz de benim gibi BİM'den, A yüz bir'den böyle e, aloe vera aldıysanız siz de bakımını bu şekilde yapın. Önce alın, birkaç gün evinizde bir bırakın, bir misafir olsun evinizde. Hiçbir şekilde sulamayın, etmeyin, unutun onu. Sonra ben üç gün sonra Allah'ın izniyle böyle toprağıma ektim. Ve şurada alırken de böyle yavrulu olmasına dikkat edin ki hani gelişimini görürsünüz. Ee, ben toprağa koymadan önce çekme aşamasını unuttum. Yani zaten normal bir toprak koydum. Ortasını açtım. Buradan çıkardım gibi indirdim. Hiçbir şekilde sıkıştırmadım. Normal koydum. Hafif de bir sulamasını yaptım. Bu şekilde aloe veramı toprağa diktim. Sonucunda sizlerle her büyüdükçe aşama aşama diğer videolarımda herhangi bir günlük video da çeksem e, muhakkak aloe veramı sizlerle paylaşacağım. Aloe veramın toprak değişimini bu şekilde yaptım. İnşallah benden birlikte almış olanlar varsa onlara da bilgilendirme olur. Hatta bakın şurada o kadar derine gömmedim ki şurada şeyi görünüyor. Onu bir toprağın altına alalım.
Ve ben bunu ektim ya, biraz da sulama yaptım. Bir hafta sulama yapmayı düşünmüyorum. Burası benim gün batımı ışığını alıyor. Gün batımı güneşini alıyor. Ve e, havadar bir yer. Öyle ne çok soğuk ne çok sıcak bir yer. Evimin güzel bir yeri. Bu burada kalacak. Sizlerle de gelişimini paylaşacağım. E, herhangi bir sorusu olan yorumlar kısmına yaparsa muhakkak cevaplarım ve geri dönüş yaparım. Tekrar başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.